Üyelerimize dağıtıldığından dolayı okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyorum. bir. Belediyemiz iki bin on iki yılı performans programına ilişkin Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifi. Görüşü açıyorum. Görüş bildirmek üyeniz?
Komisyonlara havale.
Ha, havale. Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki. Belediyemiz iki bin on iki mali yılı tahmini bütçesine ilişkin Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifini Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. üç. Sözleşmeli personel çalıştırılması ve ücretlerinin belirlenmesine ilişkin Yazı İşleri Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dört. Çalışma yönetmeliğinde değişiklik, değişiklik yapılmasına ilişkin Basın, Yayın ve Halk İlişkiler Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. beş. Mülkiyeti başkanlığımıza ait olan ve gecekondu önleme bölgesi alanında kalan Başakşehir Mahallesi beş yüz altmış beş ada altı parsel üzerinde bulunan blok kütleli taşınmazların yedi yüz yetmiş beş sayılı kanun gereği sınırlı sorumlu iki telli Onurkent Yapı Kooperatifler Birliği'ne bağlı üye kooperatiflere tapu devrinin dağıt, yapıl-, e, yapılmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk Komisyonu, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altı. Başkanlığım, mülkiyeti başkanlığımıza ait olan ve gecekondu önleme bölgesi alanında kalan Başakşehir Mahallesi beş yüz yetmiş ada bir parsel üzerinde bulunan blok kütleli taşınmazların yedi yüz yetmiş beş sayılı kanun gereği sınırlı sorumlu iki telli Onurkent Konut Yapı Kooperatifler Birliği'ne bağlı üye kooperatiflere tapu devrinin yapılmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yedi. Mülkiyetimiz, mülkiyeti başkanlığımıza ait olan gecekondu önleme bölgesi alanında kalan Başakşehir Mahallesi beş yüz yetmiş iki ada bir parsel üzerinde bulunan blok kütleli taşınmazların yedi yüz yetmiş beş sayılı kanun gereği sınırlı sorumlu iki telli Onurkent Konut Yapı Kooperatifler Birliği'ne bağlı üye kooperatiflere tapu devrinin yapılmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekiz. Mülkiyeti başkanlığımıza ait olan Gecekondu Önleme Bölgesi alanında kalan Başakşehir Mahallesi beş yüz elli iki ada yedi parsel üzerinde bulunan blok kütleli taşınmazların yedi yüz yetmiş beş sayılı kanun gereği sınırlı sorumlu iki telli Onurkent Konut Yapı Kooperatifler Birliği'ne bağlı üye kooperatiflerine, üye kooperatiflere tapu devrinin yapılmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dokuz. Mülkiyeti başkanlığımıza ait olan Gecekondu Önleme Bölgesi alanında kalan Başakşehir Mahallesi beş yüz yetmiş bir ada dört parsel üzerinde bulunan blok kütleli taşınmazların yedi yüz yetmiş beş sayılı kanun gereği sınırlı sorumlu iki telli Onurkent Konu Yapı, Konut Yapı Kooperatifler Birliği'ne bağlı üye kooperatiflere tapu devrinin yapılmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on. Başakşehir ikinci Kısım Mahallesi iki yüz yirmi sekiz ada ve iki yüz yirmi yedi ada bir parselin kuzeydoğusundaki park alanının bir kısmı ile iki yüz yirmi adanın iki yüz yirmi yedi adanın kuzeyindeki yaya yolunun bir kısmına ait bir bölü bin ölçekli imar uygulama planı tadilatına ilişkin Plan ve Proje Müdürlüğü'nün teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on bir. Başakşehir ilçesi Başak Mahallesi bin iki yüz seksen yedi ada on bir parsele ait bir bölü bin ölçekli plan değişikliğine ilişkin Plan ve Proje Müdürlüğü'nün teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on iki. Başakşehir ilçesi Başak Mahallesi üç yüz yetmiş dört ada iki parsel ve iki parselin doğusundaki kadastral boşluğun bir kısmına ait bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı tadilatına ilişkin Plan ve Proje Müdürlüğü'nün teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on üç. Başakşehir ilçesi Başakşehir Mahallesi beş yüz elli yedi ada bir buçuk parseller ve beş yüz elli yedi ada bir parselin kuzeybatı, güneybatısındaki yedi metrelik yol ile sekiz yüz elli yedi ada bir parsel ve sekiz yüz elli yedi adadaki park alanı olarak terkimli alanın plan onama sınırı içerisindeki kalan kısmına ait bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı tadilatına ilişkin Plan ve Proje Müdürlüğü'nün teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
on dört. Kayabaşı Mahallesi Resneli Çiftliği iki yüz ada on beş parsel sayılı taşınmazın satın alınmasına ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beş. iki bin on bir mali yılı bütçesinde münakale, bütçe aktarımı yapılmasına ilişkin Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifini Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on altı. Başakşehir Belediyesi mülkiyetinde bulunan Bahçeşehir birinci Kısım Mahallesi altı yüz kırk üç ada dört parselin Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'na devri ile Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın Bahçeşehir birinci Kısım Mahallesi yüz otuz yedi ada bir parseldeki bir bölü iki hissesinin belediye başkanlığımıza devrine ilişkin Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Seçime geçiyoruz. Buyurun Mehmet Bey.
Sayın Başkanım, komisyon seçimlerine geçebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan gelen İmar ve Bayındırlık Komisyonu, daha önceki meclisimizde yapılan oylamada İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan Şenol Ercan, Sebahattin Kayas, Yasin Kartoğlu AK Parti grubu adına, e, Galip Tiryaki, Kazım Özeren Cumhuriyet Halk Partisi grubuna adına seçilmişler idi. Galip Tiryaki arkadaşımız istifa ettiler ve AK Parti grubuna geçtiler. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi grubu Galip Tiryaki'den boşalan e, İmar Bayındırlık Komisyon üyeliğine Kazım Özeren'i teklif ediyor. Ben oylanmasını arz ediyorum. Ha, özür diliyorum, özür diliyorum. Ya?
Sizin kendi oraya vereceğiniz yol. Bizim zaten üyemiz orada.
Evet.
Mehmet Bey, biz Galip Bey'i mi öneriyoruz?
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, kanunun şimdi Belediye Kanunu yirmi dördüncü madde der ki, ihtisas komisyonları her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerinin meclisteki üye sayısının meclis üye tam, tam sayısına oranlanması suretiyle oluşturulur der. Dolayısıyla bu komisyonlarda AK Parti'den üç üye, Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki üye seçilmesi gerekiyor.
Bir de
Du, du, du.
Evet, evet.
Öyleydi.
Şu an, evet, evet,
Şimdi dört üye bizden, AK Parti'den, bir üye Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmek zorunda.
evet. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi grubundaki arkadaşlarımızın üye tekliflerini burada oylattıralım. Yani biz AK Parti grubu olarak da salı günkü Toplantıda üyelerimizi teklif edeceğiz. Onu söylemek istiyorum Sayın Başkanım.
Bektaş Bey.
Evet.
Uygundur.
Biz zaten teklif ettik yani ama şöyle e, sonuçta yapı
Şimdi komisyonlar toplanacağı için Cumhuriyet Halk Partisi grubundaki arkadaşlarımız diyor ki bizim komisyonda arkadaşlarımız görevini
başkanım.
İfa etsin.
ifa etsinler. Biz salı günü komisyona zaten boş olan üyelikle ilgili salı günü biz teklifimizde bulunacağız Sayın Başkanım.
Buyurun Bektaş Bey.
Ee, başkanın da belirttiği gibi yirmi dördüncü maddede komisyonların nasıl oluşacağı açık bir şekilde belirtiyor. Bu bağlamda istifa eden arkadaşlardan sonra yeniden oluşan sayıya göre biz e, yeni arkadaşlarımızı önerdik. Bu anlamda bizim önerimizin oylanmasını biz grup olarak talep ediyoruz. Ee, AK Parti grubu da doğal olarak hani geçen e, toplantıda da konuşmuştuk, bu toplantıya bırakmıştık. Hepsini grup olarak hem AK Parti'nin hem C H P'nin oylanmasının ben hani doğru olacağını düşünüyorum ama bizim için sorun yok. Biz kendi verdiğimiz arkadaşların onaylanması da bizim için uygundur. Herhangi bir sıkıntı yok.
Peki şöyle yapalım Sayın Başkanım. Salı günü zaten komisyondaki buradaki arkadaşlar komisyonda zaten. Ben tekrar komisyon listelerini kontrol ettim. Cumhuriyet Halk Partisi adına zaten komisyonlarda görev yapıyor arkadaşlarımız. Biz salı günü kendi grup toplantımızda değerlendirdikten sonra kendi üyelerimizi söyleriz, orada oylamasını yaparız.
Yalnız orada bir sıkıntı var başkanım. Ee, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bizden arkadaş yok.
Peki Plan Bütçe Komisyonu onaylayalım. Sayın Başkanım Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını söyledi. Burada zaten söylemişti. Onu oy Dursun Demirbağ.
Ya bu, bunlar ayrıntı, hani şey çok takılmıyorum. Bizimkileri oylayalım. Bizimkileri de bir dahaki toplantıda oylayalım.
Tamam. Salı günü biz oylarız. Dursun Demirbağ'ı Plan, Plan Bütçe Komisyonu için oylattıralım Sayın Başkanım.
Ya bütünü, bütünü
Plan ve Bütçe Komisyonu için boşalan üyelikte Cumhuriyet Halk Partisi adına Dursun Demirbağ'ın seçilmesini açık oylama olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
diğerlerini de oylayalım. Bizim grup bitsin.
Zaten üye zaten oradakiler komisyonda üye zaten.
Zaten onlar istifa etmemiş mi?
Evet.
Sayın Başkan,
Sayın Başkanım, şimdi Salı günü de
Buyurun Ömer Bey.
meclis, meclis toplantısı salı günü.
komisyonlar, evet.
Komisyonlarda çarşamba toplanıyor. Salı toplanan komisyon var mı? Yani komisyon toplantılarını salıdan sonra yaparsak eğer salı günü yaptığımız meclis toplantısında bu seçim netleşir. Hepsi bir arada olur. Ee, bir arada çıkar ve çarşamba günü komisyon toplantılarını çarşambayla cuma arasında yapılmış olur. Yani komisyon toplantısını salıdan
Ee, arkadaşlar salı günü top salı günü meclis toplantımız saat onda zaten. Yani pazartesi günü komisyon toplantıları yapılabilir mi? Yapılamayacağına göre bu oylamanın da e, tekrardan salı günü
birlikte yapılmasında fayda var.
Sayın Başkanım, sorun yok. Plan Bütçe Komisyonu'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nde arkadaşımız yok.
üye verdi. Üye verdi.
Biz bu komisyonu oylayalım. Salı günü komisyonların diğer kalan şeyleri kabul edildi.
Oy, oyladık, kabul edildi Mehmet Bey.
Sorun yok yani.
Oyladık, kabul edildi. Sorun var mı Bektaş Bey?
Diğer üyelerini de salı günü e, oylarız. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Toplantıya katılmayan meclis